Şimdi bu kengeri yerinden sökeceğiz. Hocamla biz yerinden söküyoruz. Şimdi kengerin
Hırt diye bir ses geldi mi? Kökünden çıkarmış oluyoruz.
İşte kengerin bir de dişisi erkeği var, değil mi?
Yoksa öbür türlü evet. Bu
Eğer şu kırmızı gösterir misiniz? Şu kırmızı çizgi varsa bunu yiyebilirsiniz.
evet zaten diğer dikenli tür olan çıkaramıyorsun da. Direkt
Çıkarması da zor oluyor.
meyvesi yok yani. Ha. Sadece kuru bir şey.
Böyle bu dağlarda bayağı var kenger.
Ben şu bıçağı alayım. Bir saniye.
Yani zamanımız olsa toplayabildiğimiz kadar toplayabiliriz. Ama tabii hepsi bizim değil. Doğanın da hakkı var. Diye. <laughs> Tamam, kenger bu işte. Afiyet olsun.